Sayın Başkanım, Talat Paşa'yı ihanet dediler burada.
Bir kelime kullanamazsınız. Bu uygun bir... Ya sen burada, sen divana ne?
Olmaz öyle.
Sen ne yapıyorsun divana ya?
Ama siz de tarafsız olun. Siz de tarafsız olun.
Tarafsızım.
Olmaz öyle.
Ya bağırma.
Ermeni soykırımını adam burada şey yapıyor.
Divanda bağırma ya.
Böyle olmaz.
Divanda bağırma.
Ben çıktı mı sen kaldırdın.
Çıktı tamam. Ya ayıp ya.
Kapatın şurayı.
Ayıp ya.
Kapatmak zorundasın.
Ya
Böyle bir şey yok. Tarafsız ol.
sakin ol.
Tarafsız olacaksın.
Sen ne diyorsun ya?
Ermeni soykırımla ilgili divanı kapatır mısın sen? Sen ka- kapat şu anda.
on dakika ara veriyoruz.
Sayın milletvekilleri, bugün ben normalde divanda değilim. Divandaki bir arkadaşımızın bir mazereti sebebiyle geçici süreliğine divana oturdum. DEM Parti milletvekilinin konuşmaları esnasında yapmış olduğu ithamlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet politikasına aykırı ithamlardır. Dolayısıyla beş dakika boyunca bu konuşmaya sessiz kalan, meclisi yöneten meclis başkan vekili, arkasından çıkan kendi hatibimizin bu konuşmalara devlet adına verdiği cevapları ne yazık ki kürsüdeki konuşmacının söz hakkını tamamlamadan sözünü kesmiştir. Sayın Başkan, iki gündür meclisi yönetiyorsunuz. Öncelikle iç tüzüğü okumanızı, görevlerinizi size hatırlatmanızı ve akabinde ettiğimiz bütün milletvekillerine söylüyorum, yemini hatırlamanızı istiyorum. Sayın Hatip, DEM Parti milletvekili Sayın Hatip, geçmişte Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluşunda etkili olan, daha öncesinde Osmanlı Devleti'ni yöneten yöneticilerimizin yaptığı bazı icraatları eleştirirken kendince haddini aşmıştır. Başka bir ülkenin meclisinde bu tarzda bir konuşma yapıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti o ülkenin büyükelçisini çağırıyor ve nota veriyor. Bunu unuttuk mu yoksa? Ve bu konuşmaya sessiz kalan Sayın Meclis Başkanı kendi partimizin konuşmacısı Şenol Sunat'ın konuşmasını görüntüleri de izlerse kendi de görür. Öncesinde DEM Parti Sayın Grup Başkan Vekili söz istediğinde Şenol Hanım'ın konuşması bitince size söz vereceğim demesine rağmen süresi bitmeden mikrofonu kesmesi için yanındaki görevlilere talimat verdi. Ben bunu duymuşken bununla ilgili kürsüdeki hatibin sözünü kesemezsiniz dememe rağmen Kendisi keyfi bir uygulama yaptı. Bu keyfi uygulamayla gördük ki meclisi yönetemiyorsunuz. Tarafsız yönetemiyorsunuz en azından. Size tavsiyem bir an önce bu görevden ayrılın. Ben bu kınamayı reddediyorum. Aksine yönetim sergilemeye kalkan Sayın Meclis Başkan Vekilini ben kınıyorum. Kınamak da zorundayız Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleri olarak. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet politikasına aykırı konuşmaları burada içinize sindirebiliyorsanız kabul edin o zaman. Bunu içinize sindirebiliyor musunuz? Ayrıca konuşmanın içinde sizlerin belediye başkanının yapmış olduğu bir uygulamayı söylerken bile bilinçaltında farklı yerlere gitti Sayın Tekin Bingöl. Sayın Bingöl, siz tüzükteki görevlerinizi yaparsınız. Ben nereye hitap edeceğimi biliyorum. Ben de divan olarak, divan katibi olarak ben de kendi görevlerim gereği bu meclisin sağlıklı işleyebilmesi adına Sayın Meclis Başkan Vekilini uyarmakla mükellefim. Uyardım diye ne yaptım ben fi, fiil olarak? Size hakarette mi bulundum? Size fiili eylemde mi bulundum? Hayır. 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 Reddediyorum. Hayır. Kim vurmuş masaya? Bakın, olayı saptırmayın. Ben yumruk falan vurmadım. Ben sadece uyardım. Olayı saptırmayın. Ayrıca o konuşmanın içinde üniter devlet yapısın, yapımıza aykırı söylemler vardı. Lozan hükümlerine aykırı söylemler vardı. Lozan hükümlerini, Lozan Antlaşması'nı sizin genel başkanınız imzaladı. İkinci Cumhurbaşkanımız. Bu ülkenin üniter yapısını sizlerin genel başkanı, ülkemizin kurucu banisi Mustafa Kemal Atatürk kabul ettirdi. Siz bunları bile görmüyorsanız, görmezden geliyorsanız üç beş oy, üç beş oy uğruna size de yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Seni de kınıyorum.